Herkese merhaba. Bugün sizlere cringe kitaplardan İmamın Manken Kızı'nı <laughs> incelemek istiyorum. Ben okurken bayağı bir eğlendim, bayağı da bir sinirlendim. İmamın kızı olan Fatma çok isyankar bir kız. Sürekli annesiyle babasıyla tartışmalar yaşıyor. Tamamen farklı bir hayat yaşamak istediğini söylüyor. Ben Fatma'nın bazı yerlerde <laughs> inanılmaz haklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok soyutlanmış hayattan ve inanılmaz şekilde sürekli onu isyankar bir şekilde göstermişler. Ama aslında altta yatan sebepleri incelemek gerekiyor diye düşünüyorum. Bir gün annesiyle arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Anne, neden ben doğdum? Beni niye doğurdun? Yani ben doğmak istemiyordum. Doğururken bana sordun mu? Ben babamın kızı olmak istemiyorum diyor. Annesi de şöyle bir <laughs> cevap veriyor. Kızım, sen iyice şaşırdın. Allah neden kendi eserini yaratırken sana sorsun? Sen şu çiçekleri bahçeye dikerken, bahçeye tohum ekerken onlara sordun mu? Belki onlar da böylesine kirlenmiş dünyada yaşamak istemiyorlardı. Bu sandalyeyi oradan oraya koyarken sandalyeye soruyor musun? Belki o da orayı istemiyordur. Senin için bahçeye ekilen çiçek neyse Allah için sen ona <laughs> benzer bir şeysin. Ben kesinlikle ikna oldum. Sizi bilmiyorum. Belki siz de ikna olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Böyle sürekli aralarında garip garip konuşmalar var. Ve inanılmaz şekilde de uzatmış. İşte sana mı soracaktık? İşte dünyaya gelmeden önce sen yoktun ki vesaire vesaire şeklinde. Ama Fatma bunun üzerine sürekli isyan ediyor. İşte hala aynı şeyleri söylüyor. Ve birkaç sayfa sürekli bunun üzerine tartışıyorlar. Yani farklı bir şey konuşmuyorlar. Daha sonrasında aralarında şöyle başka bir <laughs> konuşma geçiyor. Bu da inanılmaz derecede cringe bir konuşma. Babasının işte ne kadar çalışmasıyla ilgili. Zaten devlet babamı satın almış bile. Hem de öyle ucuza almış ki 3-5 kuruş para uğruna bütün memurlar haftada 48 saat çalışırken senin kocan 320 veya 350 saat çalışıyor. Fatma çok kitap okuyan zeki bir kızdı. <laughs> Ya buradaki Fatma çok kitap okuyan zeki bir kızdı cümlesinin işi ne? Ya bir de saat hesaplamakla kitap okumak arasındaki ilişki nedir? Ben pek fazla anlayamadım. Çok saçma geldi. Hafız olduğu için de okuduğu aklında kalıyor. Konuşunca bazen ilginç konuşuyordu. Annesi kızına baktıktan sonra sordu. Nereden çıkardın bu kadar saati? Ters ters annesine baktıktan sonra cevap verdi. Yalan mı? Camiden ayrılabiliyor mu? Gece gündüz burada değil mi? Kanı bozuk biri halı çalmasın diye halı bekçiliği yapmıyor mu? Pis ölüleri yıkıyor ve sularını dökmüyor mu? Üstelik kimseye de yaranamıyor. Şu çektiğimize bak, köpek çekmez bu çileyi. Ama senin kocanın sayesinde biz çekiyoruz şeklinde. Annesi onun sürekli işte böyle ilginç ilginç konuşuyordu demesi falan. Ya aşırı saçma. Ya çünkü kız kendi hayatından bıktığını dile getiriyor. Şimdi burada işte ne kadar isyankar bir kız, işte beğenmiyor olduğu yeri, daha kötüleri var.
Şeklinde hani böyle bir şey söyleyebilirsiniz ama olay bence onunla alakalı değil. Diğer sayfalarda bu daha çok anlaşılıyor. Sonrasında ise yine böyle televizyon hakkında bir tartışma yaşıyorlar. İşte Fatma televizyon istiyor ama babası almak istemiyor. Çünkü işte televizyon kötü. İçerisinde kötü şeyler Fatma'yı etkileyecek. Fatma yoldan çıkacak gibi. Ama Fatma bu arada okula gitmiyor. Kaç yaşında olduğunu söylemiyorlar ama bence 18 işte 19-20 yaşlarında falandır diye düşünüyorum. Bu kız evde televizyon izlemezse, işte farklı bir şey yapmazsa, çalışmazsa ne yapacak? Yani bütün gün evde ne yapabilir? Tamam, ev işlerini yaptı. Sonrası yine yok yani 18-19 yaşlarında olan bir genç kız için sürekli evde olmak zaten farklı yollara çok rahat bir şekilde saptırabileceğini düşünüyorum. Yani yapacak hiçbir şeyi yok. O yüzden de sürekli ne bileyim televizyon istemesi, farklı şeylerle uğraşmak istemesi bence isyankarlık olmadığını düşünüyorum. Hakkı olan bir şey. Zaten televizyon izlemek için de sık sık evden çıkıp çıkıp komşulara gidiyor. İşte Betüş diye bir kadın var, onunla vakit geçiriyor. Ama babası bunu yine istemiyor. İşte hiç kimseyle görüşme, evde kal, bakmasın şeklinde. Ama dediğim gibi yani ne yapacak ki Fatma evde? Sürekli farklı yollara zaten gitmek istiyor. Yani babası ne kadar izin vermese de bir şekilde televizyon izliyor. Televizyona şu konuda katılıyorum, baktırmamak istemesine. Televizyonda çok fazla farklı içerikler olduğu için işte kavgadır, dövüştür falan. Özellikle küçük çocukları çok fazla etkiliyor. Evet, bu doğru ama dediğim gibi işte bunlar bence Fatma için geçerli değil. Bir de kaç yaşına gelmiş kız. Neyi izleyip izlemeyeceğine kendi karar vermeli diye düşünüyorum. Mesela ben şu an hiç televizyona bakmıyorum ama farklı şeyleri takip ediyorum. Bu da çok normal bir şey. İmamın bir de küçük oğlu var. Ondan çok fazla bahsedilmemiş ama yoldayken küçük oğluyla karşılaşıyor ve aralarında yine şöyle bir diyalog geçiyor. Karşıdan oğlu Üsame'nin geldiğini görüp karşı tarafa geçti. Hatırlamıştı. Oğlunu yaşlı annesinin yanına göndermişti. Selam verip sordu. Annem nasıl oğlum? Üsame soğuktan donmuş ellerine üfleyerek cevap verdi. Babaannem iyi, selamı var baba. Oğlumu özledim. 10 gündür neden gelmedi diyor. Oğluyla beraber eve gitmek için geri dönen Yakup İmam bir müddet cevap vermedi. Sonra sordu. Sen ne dedin Üsame? Gelir babaanne, babam hep seni düşünüyor dedim. O ne dedi? Keşke beni 10 kez düşüneceğine bir kez görmeye gelseydi dedi. Bu söz beynime inen yumruk gibi gelmişti ona. Sessizce mırıldandı. Ya, haklı annem ama durumu bilmiyor. Üsame 14 yaşında ince düşünceli bir çocuktu. Ya yine burada yani başka bir şey anlatıyorken bambaşka bir şey hakkında bilgi veriyor. Yani bu çok saçma yani. Keşke başta söyleseydi işte. İmamın iki tane çocuğu vardı. Biri Üsame, biri Fatma. İşte Üsame 14 yaşında, Fatma şu kadar yaşında. Şöyledir, şöyledir diye keşke baştan söyleseydi.
Daha sonrasında ise bir de şöyle bir şey söylüyor. Ha, hatırladım. Oğlumu annemin yanına yollamıştım. Yani senin tek derdin kızın mı? Sürekli kızınla alakalı şeyler söylüyorsun. Bazı yerlerini okumuyorum ama oralarda hep kızından bahsediliyor. Hiç erkek çocuğu yok. Ne yapıyor, ne ediyor, bu çocuk ne yiyor, ne içiyor, yani kimse bahsetmiyor. Varsa yoksa işleri güçleri Fatma olmuş. Bu arada babaanne aralarında bence en akıllısı, çok güzel laf soktuğunu <laughs> düşünüyorum. Keşke düşüneceğine gelseydi diye. Bayağı iyi babaanne. Babaanneyi sevdim ben. Durum dediğin nedir baba? Doğrusu ben de bilmiyorum. Acaba oğluna söylese miydi? Yoksa tek başına mı bu derdi çekseydi? Yakup İmam bunları düşünürken Üsame <laughs> yine sordu. Bana söyleyecek misin baba? Sana mı? Bilmem ki oğlum. Yaşın buna müsait mi? Üsame ellerini sallayarak cevap verdi. Sen ne diyorsun baba? Ben artık kocaman adam oldum. Ben her şeyi anlarım. O halde söyleyeyim oğul. Çok çabuk <laughs> ikna oldu. <laughs> Anneme gidecek yol param yok. Senin gibi genç de değilim ki 10 kilometrelik yolu yayan gidip geleyim. Üsame bu cevaba çok üzülmüştü. İşte baba, ben bu yüzden geçimimi imamlığa bağlamayacağım. İmam olmayacak mısın oğlum? Kendin zelil düşmemek için İslam'ı mı zelil duruma düşmüş gibi göstereceksin? Hayır, yanlış anladın baba. İmamlık yapacağım ama onu ikinci görevim olarak ücretsiz yapacağım. Sen söylemedin mi? İnsanların görevini yapmaması insanları zelil duruma düşürür. Kimse İslam'a zarar veremez diye. Evet, orası doğru ama yine de her şey bir sebep ile yürür. İslam bugüne ulaşmışsa bu şuurlu takva sahibi imamlar sebebiyle olmuştur. İmamlık çok güzel bir görevdir. Şuursuz imamlar olmasına rağmen bu görev İslam'ın tamamladığı günden beri yine imamlar sebebiyle süre gelmiştir. Ama baba, görüyorsun maaşı az. Cemaatin para içinde yüzerken sen annene gidecek yol parası bulamıyorsun. Evet, yanlışlar var. Biz o yanlışları gidermek için çalışalım. Ama yanlışlar yüzünden imamlık makamını yok etmeyelim. Başka ne dedi annem? Ne desin? Senin çocukluğunu anlattı. Yakup imamın çok hoşuna gitmişti. Gülümseyerek sordu. Ne anlattı? O neler anlattı neler. Bir defasında arkadaşlarınla oyun oynarken sen imam <laughs> olmuşsun. Arkadaşların da cemaat. Önlerine geçmişsin. Cenaze namazında söylenen sözü söylemiş. Er kişi niyetine Allahu Ekber demişsin. Bir keresinde de vaaz etmişsin. Ey cemaat, çocuklarınıza bisiklet alın demişsin.
Çünkü bisikleti çok severmişsin. Babaannem gülmekten katılmış. Onun çocukluktan beri aklı fikri imamlıktaydı. Muradına erdi diyor. Aralarında en akıllı kişi olarak Üsame'yi de katıyorum <laughs> ben. Bayağı güzel bir şekilde konuşuyor. Şimdi babası imamlık yap, imamlık yap diyor. Ama çocuk bunu görmüş. İşte parası yok. İşte kötü duruma düşmek istemiyor. Daha iyi bir yaşam sürmek istiyor. Bunda hiçbir kötülük yok. Zaten çocuklar ne istiyorsa onu olsunlar. Yani sürekli sen onu ol, bunu ol şeklinde bir şey söylenmemesi gerekiyor. Ya bir de en kutsal meslek imamlık diyelim. Ya herkes imam olursa bu ülkede mühendis kim olacak, çiftçi kim olacak, doktor kim olacak, yani kim olacak bunları? Herkes imam olsun. Daha sonrasında peki insanlar aç kalmaya başlayınca ne olacak? Ya bence ben şöyle düşünüyorum. En önemli şey yemek. İnsanlar karınlarını doyuramadıktan sonra o mesleği kesinlikle yapmazlar. Ya imamlık ne kadar kutsal olursa olsun, ne kadar işte İslam değerlerine uygun olursa olsun. Yani bir gün aç kalsın imamlar, bir gün yatmasın maaşları. Ertesi gün gitmezler. Ama bu her meslek için geçerli, yani gitmezler. Para alamadığı bir şeyi zevk uğruna, işte yol göstermek uğruna kimse yapmaz, yapamaz yani. Bunu yapar diyene de ben kesinlikle inanmıyorum. Böyle bir şey kesinlikle yok. Ayrıca işte bir de babaanne işte çocukken şunları şunları yapıyordu diye anlatıyorken torununa. Ya burada <laughs> aşırı derecede bir gariplik var. Ya küçük bir çocuksun, imam oluyorsun, işte arkanda cemaat var. Cenaze namazı kıldırıyorsun. Yani küçük bir çocuğun bunu yapması bana çok fazla böyle psikolojik durumunun iyi olmadığını gösteriyor. Böyle birisi gelse bana, ya bakarım annesine babasına, siz hani ne gösteriyorsunuz bu çocuğa? Bu çocuk neyle oynuyor, neyle muhatap oluyor diye sorarım yani. Bu normal bir şey değil. Özenebilir, görebilir fakat bunu böyle bu şekilde içselleştirip yapması inanılmaz derecede garip geldi bana. Ben babaanneye çok akıllıymış dediğim sözümü geri alıyorum. Çok da akıllı değilmiş babaanne. Babaanneden şu an itibariyle soğudum. Bu konuşmada geçtikten sonra imam evine gidiyor ve yine Fatma ile bir <laughs> tartışma içerisine giriyorlar. Daha sonrasında ise Fatma'nın günlüğünü buluyor. O andan itibaren tekrardan okumaya başlıyorum. Günler sonra kızının günlüğü Yakup İmam'ın elindeydi. Ne yapsam acaba diye düşünmeye başladı. Açıp okusa mıydı acaba? Olmaz dedi kendi kendine. Kızım da olsa izinsiz ona ait bir şeyi okumamalıyım. Fatma'nın günlüğüne yazdığı defterin sayfalarını çeviremiyordu bile. Oradaki berrak İslam bunu engelliyordu. Birden aklına geldi. Fatma günlüğünü özellikle babası okusun diye masanın üstüne koymuştu. O halde okumalıydı. Ya bu fikre nereden kapıldı <laughs> acaba? Yani duruyordur, kız yazmıştır orada.
Unutmuştur. Yani bunu okuma hakkını hiç kimseye vermiyor ki. Fatma başka işlerimi değil ama günlük tutuşumu güzel taklit ediyor diye defteri eline aldı. Titreyen elleriyle ilk sayfayı çevirdi. Büyük harflerle isyan sayfalarımı kimse <laughs> okumasın yazıyordu. Ya burada zaten okumayın yazıyor ve tekrar tekrar okumaya çalışıyor. Yani bu kadar çelişkili bir kitap olamaz yani. Hani berrak bir İslam'daydın. Şimdi bulanık İslam oldun yani. Hiç oldu mu şimdi bu? Niye okuyorsun kızın kitabını? <laughs> İkinci sayfada babasına çağrı vardı. Beni sen mahvettin baba. Çağ dışı hayata beni mahkum ettin. Seni affetmeyeceğim diye yazmıştı. Üçüncü sayfada ilk günlük yazısı vardı. Neden böyle bir günlük tuttuğunu açıklamış. Sonra şöyle devam etmişti. Hala 2 yıl önceki ayakkabımı giyiyorum. Millete namaz kıldırmak adına babam beni bu duruma <laughs> düşürdü. 2 yıldır moda 4 defa değişti. Koca karılar gibi hep aynı ayakkabıyı giyiyorum. Babamsa hayatından memnun. 3-5 cemaati uğruna evlatlarına taş devri yaşatıyor. Bari cemaati de bunu bilseler. Babam olacak adama değer verseler bari. Ne gezer? Tam tersi. Bir kez bile halini hatrını bile sormadılar. Bir keresinde evimize kömür alan cemaatinden birinin çocukları bile size kömür aldık diye bana hava attılar. Babamın umrunda bile olmadı bu. Varsa yoksa Allah rızası dedi. Çocuklarının rızası onun için hiç önemli değildi. Keşke çöpçülük yapsaydı da biz biraz gün görseydik. Ben bu hayatı sevmiyorum. Ya babam imamlığı bırakacak ya da ben. Devamını yazıyorum. Onu içimde yazdım. Benden başkası okuması diye. Yakup İmam gözyaşları içinde sayfaları çevirdikçe üzüntüsü daha da çok artıyordu. Şeklinde böyle günlüğünü okumuş. Günlüğünü okuması zaten çok yanlış. Onu söyledim. Daha sonrasında işte sürekli kızı isyankar gösteriyorlar. Ama hani burada ne kadar nankör bir kız diyebilirsiniz yine. Ama ya burada görüyoruz ki olay aslında şey değil, hani böyle ayakkabı giyememek işte ona bakamamak falan değil. Bu kızı okuldan almışlar. Ya sırf İslam için işte hani kötü yola düşmesin. Daha sonrasında eve hapsetmişler. Yani dediğim gibi ne yapacak bu kız? Sonrasında <laughs> ise yani isyan ediyor. Bu sefer baba üzülüyor. Bu kız neden böyle şeklinde. Hani burada şey ajitasyonu yapılmış. İşte paramız yok. Biz alamıyoruz çocuklarımıza bir şey şeklinde. Ama şimdi çocuklar da kaç yaşına gelmişler. Çalışabilirler. Ama çalışmasına da izin verilmiyor bunların ve hani sürekli bir böyle kısır döngünün içerisindeler. Fatma zaten sürekli çalışmak istiyor. Kendi parasını kazanıp işte istediklerini almak istiyor. Ama yine hayır diyorlar. Ama sonrasında artık baba bu kadar isyankarlığı görünce, tırnak içinde <laughs> isyankarlık, O yüzden hani artık tamam çalışsın ama iyi bir yerde çalışsın hani. Böyle çok kötü bir yer olmasın. Şimdi kötülükten kastı nedir? Tekrardan okuyacağım. Şimdi Fatma bir iş görüşmesine gidiyor. Fatma başörtüsünü türban şeklinde bağlamış. Konfeksiyonun bulunduğu binaya girerken biraz da eteğini yukarı çekmişti. İş yerini görüp anlaşmışlardı. Geri dönerken Fatma annesine tembih ediyordu. Bak anne, sakın oradaki kızlar açıktı demeyeceksin. Hepsi namazlı niyazlı kızlar diyeceksin. Patron da hacıymış diyeceksin. Tamam mı? Yol boyu hem yürüyor hem de hatırladıkça annesine aklına gelenleri tembihliyordu. Bir de oraya erkek ziyaretçi kabul edilmezmiş diyeceksin ki adamın aklına gelip oraya gelmesin. Belki biraz kendime gelirim ya da tam olarak kendinden gidersin. Babamlaşma, dediklerimi söyleyeceksin değil mi? Başka çarem mi var? İkinizin arasında kaldım. Ben de biraz nefes alırım. Böylece Gül Hanım kocasına ilk ihaneti yapıyor, kızına da ilerideki hayatı için zemin hazırlıyordu. Yani yine burada kadın suçlu oldu. Yani direkt kadın işte göz yumdu kızının bu yaptıklarına. İşte kadın suçludur ama babanın hiç suçu yok zaten. Fatma sonrasında işe başladı. Hayatından çok memnun bir şekilde devam ediyor ve babasıyla yine konuşuyorlar. Yakup İmam kızını şöylesine süzdükten sonra sordu. Nasılsın kızım? İş yerinden memnun musun? Fatma şaşkın halde cevap verdi. Tabii memnunum. Biliyorsun kızım, insanın ikamet ettiği yerde komşusu, iş yerinde iş arkadaşı çok önemlidir. Arkadaşların nasıl insanlar? Sana karları mı oluyor, zararları mı? Onların bana ne zararları olabilir ki? Kötü olursa zararları büyük olur, iyi olursa da faydaları büyüktür. Fatma hiç düşünmeden cevapları sıralıyordu. Hepsi çok iyiler. Zaten beni kimse etkileyemez. Benim kendime yetecek kadar fikrim var. Öyle deme kızım. Kişinin arkadaşı hangi yola giderse kişiyi o yola davet eder. Sigara içerse sana da içirir. Uyuşturucu içerse de durum aynı olur. Seninle onun için konuşmak istedim. Onlar sana doğruyu sunmuyorlarsa sen onlara doğru yolu sunmalısın. Kişi dünyada hangi saftaysa o safta çalışır. Kızıyla yüz göz olmamak için bu yöntemi kullanıyordu. Ustalıkla devam etti konuşmasına. Görüyorsun, her şey gençleri yoldan çıkarmak için planlanmış. Sen arkadaşlarına örnek olmalısın. Sana imamın kızı olduğunu unutma demiyorum ama Allah'ın kulu olduğunu unutma diyorum. Şunu iyi bil ki sen Allah'ı unutursan, mecazen <laughs> söylüyorum, Allah da seni unutur. Devamlı konuşuyordu Yakup İmam. Fatma aynı sessizlikte onu dinliyordu. Hiçbir tepki göstermiyordu. Yakup İmam bu durumun farkındaydı. Daha fazla konuşmadan kızına müsaade etti. Ben şuna kesinlikle katılmıyorum. İşte arkadaş arkadaşın yoluna davet eder de işte öyle olur da böyle olur da falan filan <laughs> şeklinde. Benim arkadaşlarımın çok büyük çoğunluğu sigara kullanıyorlar. Ama bir kere de demediler işte İrem sen de bir dal iç hadi sana da verelim şeklinde diye. Yani böyle bir şey mümkün değil. Ya çok tek tük çıkar ama yani onların da denk gelmesi için sizin de zihniyetinizin Aynı olması gerekiyor. Ya bir de bunlar sürekli kötü gösterilmiş. İşte alkoldür, şeydir falan filan hep böyle kötü gösterilmiş. Yani insanlar ne istiyorlarsa onu yapsınlar. Yani sen yapmak istemiyorsan senin aklın fikrin var. Ben bunu istemiyorum şeklinde söyleyebilirsin. Yani bu da Fatma da kaç yaşında kız yani şimdi. Niye sürekli bir müdahale edilme çabası içindeler? Hiç anlamıyorum. Bir de şöyle bir şey söz konusu. İşte çalıştığı yerde erkek olmasın, işte etek giymesinler, işte kapalı olsunlar vesaire diye. Ya bunu siz mi karar veriyorsunuz? Kime ne ya? Ya çalıştığın yerde erkek olmasın demek ne demek? Yani ne yapacaklar ki? Çok yakın arkadaşlarımın hepsi erkekler. Yani şu zamana kadar bana hiçbir zararları olmadı. Yani ben kimseye de zararları olduklarını düşünmüyorum. Çok yani spesifik örnekler bunlar. Zarar veriyorsa zaten o kişinin zihniyeti çok kötüdür. Zaten zarar vermek istiyordur. Yapar. Ama herkes de arkadaşlarını buna göre seçiyor. İşte öyle giyinmesin, böyle giyinsin. Ben açığım, sen kapalısın. O zaman ben de sana mı diyeyim işte senin kafanda örtü var. Iy ne iğrenç. Çıkartmalısın onu şeklinde diye. Yani böyle bir eleştiri yaparsam herkes beni topa tutar. Peki karşı taraf bizlere bu şekilde bir eleştiri yapınca biz niye susmak zorundayız? Yani herkesin zihniyeti, ahlakı kendine. Birkaç gün sonra seyyar arabayı almıştı Yakup İmam. Borç para bularak halletmişti işini. Bir gün Fatma evden çıkmış, işe giderken babasının seyyar arabasının başında bağırdığını gördü. Haydi beyler, domates taptaze, dalından yeni kopmuş. Fatma buz gibi olmuştu. Babasını böyle görmek istemezdi. Yanına yaklaşıp hışımla sordu. Bu nedir baba? Ne yapıyorsun? Satış yapıyorum kızım. Para kazanmam lazım. Seni mutlu etmek istiyorum. Annene söylerken duydum seni. Eski koltuklarımızdan utanıyormuşsun. İlk iş olarak seni mağazaya götürüp koltukları sana seçtireceğim. <laughs> Seni de işten çıkaracağım kızım. Evde otur. Dışarıdan imtihanlara gir. Açık öğretimde oku. Kurslara git. Kitaplar oku. Ama tanımadığın insanların içinden çık. Bunun için bu satışları yapıyorum. <sighs> Yani artık sürekli bir kopartma çabasında. Madem baştan niye okutmadın kızını? Niye yani böyle bir kapalı fanusta yetiştirmeye çalışıyorsun? Bakın yani kaç sayfa okudum. Hala erkek çocuğundan bir haberiniz yani hiçbir şekilde yok aralarda falan. Bir kere okuduk. Yani o da işte karşılıklı işte ne yaptın ne ettin şeklindeydi. Bu arada bu çocuk ne yapıyor acaba, ben çok merak ediyorum. Varsa yoksa ya dertleri kız çocuğu olmuş. İşte kız çocuğu oraya gitmesin. Onu yapmasın, bunu yapmasın. Yaparsa kötü yola düşer şeklinde. Babasının bu fedakarlığını görmüş müydü acaba? Fatma şaşkın ve tedirgin bir halde babasına bakmıştı.
Çok geçmeden hemen eve döndü. Annesi kahvaltı masasını topluyordu. Fatma hışımla içeri girdi. Avaz avaz bağıra bağıra kusuyordu isyanlı. Bıktım, bıktım. Ben babamdan bıktım. Bak beni dinle anne. Söyle kocana benim yakamı bıraksın. Bana saray alsa ben işten çıkmam. İşimi seviyorum. Ona bir şey diyemedim diye yüz bulmasın. Söyle. Sakın beni işten çıkarmayı düşünmesin. Bu defa hıçkırıklarla ağlayarak bağırıyor. Eline ne geçerse duvara fırlatıyor. Bazen şaşılıyor, bazen düzeliyor. Ağzından köpük çıkarıyordu. İsyancı evlat. İsyan ederken ne çirkin oluyordu. <laughs> Ya nasıl bir cümle ya? Nedir sizden çektiğim? Ben de diğer gençler gibi hayatımı yaşayamayacak mıyım? Daha çocukken başladı hayatım. Bebek oynar mı diye hesaba çekti. İp atlasam hoca kızı ip atlar mı? Top oynasam hacı kızı top oynar mı? Babam imam diye benim de imam olmam istendi. Babası imam olsa da çocuk çocuktur demediler. Çok doğru konuşuyorsun Fatma. Aralarında en akıllı olarak seni de ilan <laughs> ediyorum. Devamlı baskı, devamlı hesaba çekilme. Baş ucumda duruyordu. Şimdi de aynı hikayelerle gençliğimi yaşatmayacaklar. Yaşatmayacaksınız. Ya, o kadar saçma bir zihniyetle büyütülmüş ki Fatma. Ben onun için gerçekten çok üzüldüm. Ama bu kitap da sonuçta gerçek bir kitap değil. Ya, tamamen kurgudan oluşuyor ve kurgu da çok hayalperest bir kurguyla yazılmış. Yani böyle bir dünya yok. Yani bu hangi yüzyılda yaşanmış? Hangi yüzyılda acaba bunlar oluyordu? Bilmiyorum, yani böyle bir şey bana çok uzak geliyor. Gerçekten doğru mu bunlar şeklinde bir düşündüm. Hani yazar bir yerden gördü de alıntıladı mı diye ama ya bu kadar da çok fazla. Yani hiçbir imam kızına bebekle de oynama tatlım demez yani diye düşünüyorum. İmkansız böyle bir şey. Hani bebeğin ne gibi bir hani şey olabilir ki? Yani çok kötü gösterilmiş. İşte imamın düşünce yapısı da, işte annesi de, kız da, erkek çocuğu yok zaten <laughs> ortalıkta. Yani sürekli bir kısır döngüden ibaretler. Yani bundan sonrası da sürekli böyle bu şekilde geçiyor. Şimdi ben burada bunu bırakmak istiyorum. Gerçekten beynim yandı. Cümleleri anlarken, sürekli aynı kurguyu okurken bayağı bir ilgim de dağıldı. O yüzden bunun ikinci partını da çekmek istiyorum. Eğer siz de istiyorsanız aşağıya yorum yazabilirsiniz. Videoyu da beğenirseniz ve kanala da <laughs> abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.